Kablolarımız var. 5 dolar. Lego.
12 maç üst üste ilk 4 mü oldu?
Burada başka bir şey yok.
Yuh.
Şunları da şöyle içine atalım.
Direkt artıya geçti ki çok ez oldu bu.
Şu kot neymiş?
Videonun sesi iyi değil mi arkadaşlar?
Vallahi güzel bir kot.
1 dolar.
Cepler boş.
5 dolar.
5 dolara satarız. Bu arkadaşlar sıfır içerisinde. Bunun fiyatı 30 dolar. Hemen şuradan devam edelim. Şurada değerli bir şey yok.
Aman çok çöp var da bu strafor kaplı bez mesela 5 dolara satılır bence.
Bir tane Nike. Bakalım tekleri bir yerden çıkacak mı bunların?
Oha, Dolce Gabbana.
Tekler abi önemli. Her zaman. Bakın şu çıktı misal. 20 dolar.
Nasıl 20 dolar abi? Ben şeyi hatırlıyorum. Berin'le İtalya'ya gitmiştik biz. Instagram'da da fotoğrafım vardı <laughs> İtalya'da. Eski yıllara ait. İtalya'ya gittiğimizde ben sıfır Nike spor ayakkabı 60 euroya mı ne almıştım yani. 60 euroya sıfır varken 20 euroya dolara ya da ikinci el böyle almam yani.
Diğer depolardan görüyorsunuz tekleri hep bulamadığımız depolarda var.
Bende de var bu terlikten.
Şu Nike'ın teki orada var. Şurada başka bir şey yok. Şöyle bir sandalyemiz var.
Çok çöp.
Şu para etmez. Şurada sadece kağıtlar. Altta da ayakkabılar varmış. Şu değerli değil.
Ay, benim de var ya hala böyle kağıt çöplerim duruyor arkadaşlar, biliyor musunuz? Okul döneminden kalan notlar. Yok İngilizce kursuna gitmişim, oradan kalan notlar. Böyle bir yığınım hala var evde. Ve yani taşınırken de götürüyorum üşenmeden.
Bir tane kasa var.
Aslında çöpe atsam mantıklı.
Kasa dolu.
Oha!
Anahtarı tabii ki yok. Ama bana göre kağıt var.
Nasıl açacağız?
Kasayı nasıl açtığımızı biliyorsunuz.
Ben bilmiyorum.
Bunu böyle alıyoruz. Şöyle vuracağız arkadaşlar.
Ben de bir yöntem var zannet.
Böyle kasamız açılıyor. Şunlar değerli değiller.
Ya abi kasaya mı konur kağıtlar ya?
Şimdi artık iyice bakmak lazım. Ben buradaki kağıtlara sizden sonra tekrardan bakacağım.
Çekmek çıkıyormuş kağıtlarda bir dünya.
Bunları böyle bu şekilde artık bırakamam. Ayakkabının diğer teki de burada. Güzel bir ayakkabı.
Arkadan ses için kusura bakmayın.
Evet. Şu mangal için bir ürün. Bir kot pantolonumuz var. Kıyafetler var. Bunlar değerli değiller. Şu satacağımız bir ürün 5 dolar. Bir tane ağırlık var. Şuradakiler de yemekler.
Bunları da yeriz.
Bunları bedavaya vereceğiz. Bir diğer kutumuz.
Aa, yılbaşı süsleri. Benim... Aa, bunun aynısının sarısı var bende, şu yıldızın.
Burada yine tabletler var. İki tane kırık tablet. Şöyle bir çantamız var. Sıfır bu arkadaşlar. 10 dolar.
Nasıl 10 dolar? Ona kim 10 dolar verir ya? Kötü.
Bunlar çok pahalı değil. Burası da bu kadar. Şurada ne varmış? Bu da yine yılbaşı
Abi diyorum ki ne eksik arkadaşlar, biz bu videoyu 1.5x yapmadık. Hiç de hatırlatmıyorsunuz.
ürünleri. Şu ayak masaj ürünü.
Aha, tam babamlık o ya.
Evet, ayakkabıya bir bakalım. Ne kadar gerçek.
Oğlum güzelmiş lan bu. Ben bunu giyerim. Tam Gossip Girl gibi hissettim.
Yani çok fazla yıpranmış bir şey yok. Altta Gucci Made in Italy yazıyor. İçinde de yazıyor. Burayı bunun için aldık. Gerçek bilmiyorum. Buna bakacağız. Bakın bir yılan şeklinde bir tavan.
İnşallah gerçektir.
Gayet güzel bir model.
Oğlum güzelmiş. Ne?
Oğlum 10 dolar diye hiç kimse almak istemedi. Ben aldım dedi. Zaten 10 dolar verirsin yani. Hadi bir bakayım dersin. Çıkarsa şansıma. <gasps> 500 dolar bir anda.
Hemen şuraya bakalım. Bir anten.
Ya ayakkabıyı canım çekti.
PS4 oyunu var.
Beğendim ya. Niye öyle beğendim ben o ayakkabıyı?
Bir terlik. Bunlar da balık için ürünler. Şunlar burada kalır. Şu oyunla şunu alırız. Bez 01 bez 5 dolar.
Evet, Gucci'ydi. Ben normalde Gucci'yi de çok beğenmem. 500 dolar alalım 12.500 liraya.
Sıradaki kutumuz daha çok çocuk ürünleri gibi ama yine tabi belli olmaz. Makyajlar
Gucci de sana bayılıyor. Of ya be abicim, hiç insanın fikri zikri olamaz mı? Atıyorum bir filme gidip beğenmeyebilirsin ama o film çok bütçeli bir filmdir yani. O yüzden beğenmek mi zorundasın? Ah gençler ah. Daha yaşınız çok küçük abla tarzı.
çocuk için
<laughs>
oyunlar.
Oha, kanalda tepsiden başka bir şey yoktu. Çok mutlu oldum. Ne alaka ya?
Şunu 5 dolara satacağız.
IRL hep yapıyorum.
Legolar var.
Ay burnuma bir şey oldu, bir dakika.
Yazı tahtası.
Derisi soyuluyor.
Şöyle bir çanta var.
5 dolar.
Bunlar da burada kalsın. Oyuncaklar. Şimdi PlayStation oyun çıktığı için acaba burada mıdır diye bakmadan geçemiyorum. Bunlar sıfır. Lego parçaları 5 dolar hepsi. Şunun fiyatı 5 dolar.
O ne öyle de 5 dolar ya?
Burada yine oyun ürünleri var. Bir monitör var. Kırık bir monitör.
Oğlum çok iyi lan. Oğlum bu depoyu 500 dolara satsalar almazdı ki. Yani 500 dolara alınırdı. Daha erken alınırdı. 10 dolar olunca almamışlar. Monitör çıktı.
Şurada oyun kutuları var.
Aa, ben o monitörü evime getirirdim. Satmazdım.
Bunun içerisinde oyun arkadaşlar. Bu boş.
Grand Theft Auto.
Sonic. Sonic içinde bir tane daha var. Bu da içerisinde. İki tane kol var. Güzel bir Nike varmış.
Şu neymiş?
Bu depoyu sevdim.
Şu da ucuz bir
Bende 3 monitör var Hamza. <laughs> Bir tanesi dik duruyor yanda, siz varsınız. Ortada şey var. İzlediğim şey ya da oyun. Solda da Discord var.
ayakkabı. Şu Nike güzel bir model.
Ama hepsini bir anda almadım yani zamanla aldım. İlk başta sadece bir laptopla başladım. Atıyorum 6 ay sonra bir monitör aldım laptopun yanına falan. Öyle öyle.
Şunları yanımıza alalım. Bize bir tane kutu lazım şimdi. Bir oyun daha var. Lego.
Burası biraz boş duruyor. Geçelim.
Şunun diğer teki var. 10 dolar.
OBS devre dışı.
PlayStation 4 kolu var bir tane.
Bu aralar şey almayı düşünüyorum. Dün Taldrinler konuşuyordu Discord'da da Çağrı'nın yayından sonra. Holly'de şey varmış. Hollywood'da monitör kolu varmış. Monitör tutucu. Ondan sonra Taldrin ben de almak istiyorum falan dedi. Fiyatları pahalıydı. Holly bir marka gösterdi. Buranınki iyi diye. Mantıklı aslında ya. Benim masam çok büyük değil arkadaşlar. Yani ben iki tane masayı birleştirdim aslında. Büyük olsun diye. Yani masamı tek sevdiğim özelliği yüksek olması. Yani ben yüksek masa severim. Yağmur masası mesela çok alçakta kaldı bana. Koltuk da inmiyordu. Böyle çok yüksekteydim. Zaten kameradan da belli olmuştur. Bana göre değildi ya. Neyse, monitör tutucu mantıklı ama bir monitör tutucuya 2000 lira verilir mi? Markasını unuttum şimdi. Dur. Amazon'a yazsam çıkar mı? 2000 lira falandı. Ha, North Bio. North Bio'ydu. Buydu. Şöyle 3 tane var bende monitör. Bir ikili bir tekli alacağım galiba, anlayamadım. Yani 1500 2500 lira tutuyor. Bu marka gayet iyi dedi North Bio. Zaten en çok satan da buymuş. Üçlü yok mu direkt ya? Üçlü koysam. Niye hep ikili var? Ha mesela bir tanesi dikey duruyor bende böyle. Hem yer açılır, masam küçük. Yer açılsın istiyorum. Bir de daha böyle nizami durur, ne bileyim. Özendim ya. Mikrofon tutucu da istiyorum. Yağmurda var mesela, böyle kendine çekiyor falan. Hoşuma gidiyor yani. Bilmiyorum. Zevk işi. Ya 2 yıldır istiyorum bu arada ben ama dün konuşulunca böyle bir yine gaza geldim. Bir tane birli bir tane ikili almak sizce mantıklı mı? Üçlü satılmıyor galiba benim anladığım. Oğlum bu da ne kadar kalın katdafi bir şey. Bu ne ya?
Bu tutabilir değil mi monitörümü cidden? Ya böyle teknik şeyleri yapamıyorum hiç ya. Çağrı'da monitör tutucu var mı ki? Çağrı'nın evinde yoktu sanki. Var mıydı lan? 24 inç hepsi aynı. Yok. Ortadaki 24, yandaki 27 inç, soldaki de 24. Yani 23.8 mi ne? Tamam oluyormuş. Tamam ya dur, değerlendirmelerde foto koyan var mı? Ben evden foto daha çok seviyorum. Ha tamam, benimki de öyle. Bir tane 27, bir tane 24 inç. Kurulumu kolaydı diyorsa nice. Çünkü ben kurulum yapamam. Bakayım Lilium hemen. Tamam banlamıyorum da öyle şeyler yazma bir daha. Mod alımı için bizimkiler şey hazırlayacak. Allah! Bir saniye geliyorum, bir şey oldu kediler.
Bayağı bir ağırmış. Bu hanımefendinin kutusu. Bakalım değerli çantaları var mı? Tabii her yerden
Buradan bir de var ya marka çanta çıksa wow.
bir şey de çıkabilir. İyice bakmak gerekiyor. Şunlar değerli değiller. Bayağı bir çanta var burada. Şunlar değerli değil.
Oğlum bu video 27 dakika ya. 27 dakika boyunca biz bunu mu araştırıyoruz?
Bir sprey var. Şimdi buralarda takı var mıdır diye bakıyorum açıkçası daha çok. Çünkü takı makı bir yerden çıkabilir. Çantanın fiyatı 10 dolar. Nike bir çanta var. Şurada ne var? Burada.
Bir hızlı hızlı geçeceğim ya.
Şimdi bozuk paralarımız var. Allah bereket versin. Bu da yine 5 dolar. Altta kablolar varmış, tamir aletleri arkadaşlar. O yüzden ağırlık var. Bak şunun fiyatı 10 dolar. Şu çanta 3 dolar. Bu valizi direkt alacağız bence. Hep çünkü değerli şeyler var.
Hadi takı çıksın.
Speaker var. 5 dolar. Şu sayaç.
Çağrı açar mı haberim yok da açabilir herhalde.
Bebe bir çanta var. Saç ürünleri var.
Bayağı bir ayakkabılar var burada. Aynı makineden bir tane daha var. Bu da yine 10 dolar fiyatı.
Aa çok iyi.
Buraya şu ters
Ya Yağmur niye oha TFT oynamıyor yazıyorsun? Oynayacağım ya şimdi kendimi kötü hissettim ya. Tamam yarın başka oyun oynayacağım doğum günü özel. Oyunu bulayım size bir.
düşmüş. Beden önemli. 3x large diyor arkadaşlar.
Oha.
Buradaki kıyafetler hiç uğraşacağımız kıyafetler değil.
<laughs>
Anca forma varsa formaları alırız.
Bugün bir yenilik yapacağız ama TFT'de. Söyleyeceğim ne olduğunu o yeniliğin.
Ya hanımefendi bir tane Gucci ayakkabı var sadece. Onun dışında başka marka ürün yok. Aslında o Gucci ayakkabı beni çok yani düşündürmüştü. Daha başka böyle ürünler çıkar mı diye ama
Abi adamlar aynı benim gibi. Benim de öyle bir tane pahalı ayakkabım var arkadaşlar. Şey hani bir tane olunca hep olacak zannediyorsun ama o yani beklemiş beklemiş biriktirmiş parasını o istediğini almış yani. Böyle çok sürekli marka alan biri değil, öyle biriymiş demek ki. Bende de öyle. Bir tane ayakkabı beğeniyordum şey. McQueen'in, ha Alexander McQueen bir tane ayakkabısı o zamanlar 4000 liraydı. Şu an 20 bin lira falan bu arada değerlendi ayakkabı ve o ayakkabıyı hiç giymiyorum. Sadece doğum günümde falan giydim geçen sene yani. Şimdiye kadar 4 kez falan giymişimdir. Son 2 yıl oldu alalı, 2 yılda. 4 kez bile olmayabilir. Neyse işte 4000 lirayken aldım. Şu an 20 bin lira oldu. Diyorum ki satsam mı abi? Satayım yani 13K'ya satayım mesela. Çünkü hani hiç kutusu duruyor. Hani böyle temiz bakılmış, hiç giyilmemiş bile. 3-4 kez giydim. Şeyde satılabilir. Bilmiyorum, paraya çok ihtiyacım olursa o ayakkabıyı satacağım.
bu kıyafetlerin hepsini vereceğiz.
Ama bilerek giymiyorum. Giyersem ben o ayakkabının cırkını çıkartırım. Değerli bir şey ya hani böyle şey gibi. O yüzden giymiyorum.
Bir diğer kutumuz. Bu kutu hafifmiş.
<laughs> Chat'te 50K'ya alacak erkekler vardır. Oha! <laughs> Öyle bir ticarete mi girişsem?
Bak burada da Nike bir ayakkabımız var.
Ayakkabıyı vereyim 50K'ya.
Durumu gayet iyi. Bu güzel bir model arkadaşlar. Bunun fiyatı 30 dolar.
Spor ayakkabı, sneaker tarzı.
Vallahi çöp poşeti gibi duruyor ama hiç öyle değil.
Biraz ilerletiyorum artık ya. Çok pahalı bir şey çıkarsa, şu 870 çok artarsa ona bakarız neymiş diye.
Görmedim yani. Vallahi görmedim. Burada kalabilir. Bu kadar.
Aa! Ha, hepsi 70 dolar diyor.
Christmas burada kalabilir. Bak abi alete bakar mısın?
Aha şey su tabancası.
Vallahi mermisi var.
Yok, su tabancası değil, boncuklu tabanca mı?
Nasıl loading yapıyor? Abi hiç kullandığımız bir şey olmadığı için nasıl kullanılıyor bilmiyorum. Şurada bir tane var abi içinde. Ha, şuradan çıkman lazım.
E tam bir tane vardı, o bir tanesi nasıl denk gelecek? Rus ruleti olacak şimdi.
Şöyle şu geri giden bir şey mi var acaba? Vallahi nasıl kullanılıyor bilmiyorum arkadaşlar. Ama çok güzel bir alet. Şöyle tutuyorsun bunu. Öf. Sağlam bir makinaymış.
40 dolar.
Ya ailede para var belli. Ailenin durumu iyi. Depoyu bırakıp gitmişler. Ama başka bir şey var içerisinde. Aletleri var bunda. Alet varmış. Bir de cam kırılmış. Mum varmış.
Ay ne kağıtmış ya.
Bunu hiç karıştırmayalım. Bunlar saçma. Bunlar yılbaşı ağaçları. Burası da ayakkabı. Gördüğünüz gibi bir poşet ayakkabımız daha var.
Küçük ayakkabılar falan filan.
Stok öyle alırız.
O neymiş?
Yine şuradan 40 dolar yapacağız.
Ha, speaker.
Speaker şu tarafı açık. Bunu bırakırız.
O ne ya, üçgen öyle?
Şu masaj ürünü. Bu kedi için bir ürün. Şurada
Kedi mi?
bir silahımız daha var. Bu da yine kedi için kullanılan ürünler. Şunun içinde bir şey var. Ne var merak ettik. Oyun kartlarıymış. Bunlar da kalsın burada. Bir ütüm. Şu çantaya dolduralım şunları.
Aa, çanta ne kadar güzelmiş. Benim bir tane örme yapılmış, yengem örmüştü bana pembe simli bir tane böyle aynı bunun gibi Pofidik'ten çanta örmüştü bana. Bir şey söyleyeyim mi? Ben o çantayı şu an 20 yıldır düşünmediğimi fark ettim. Şu an aklıma geldi. Çok güzeldi. Böyle 5-6 yaşındayken örmüştü.
Şu oyun mu? Yok, bir şey değilmiş.
Aleykümselam. Cumhuriyet Başsavcısı hoş geldin. Birazdan geçeriz oyuna, merak etme. Selam.
Bu da masaj aleti ama bana boş geldi. Evet, boş. Yine yılbaşı için bir ürün. Evet, bisikletler önemli. Şunları bırakacağız. Şu aleti alacağız. Şunları
Bunları niye bırakıyoruz ya? Bunlar pahalı şeyler. Bu şeye binme şeyi pahalı değil mi?
alacağız. Bisikletleri de alacağız arkadaşlar. Şu, bunda ne varmış? Bunda sadece defterler var. Bakın Razor. Elektronik bir scooter.
Alacağız dedi de yani nereye alacağız?
Şunlardan çok rahat 200 dolar yaparız arkadaşlar.
Ha tamam anladım.
Burada kıyafetler var. Bunlar ama kötü durumda. Burada bu da direkt
Tamam, bitti galiba.
var. PlayStation 3 ile 4'e bakıyorum açıkçası. Bak şu ayakkabıya bakmıştır sanki bir yerde.
Jordan.
PlayStation 5 oyunu bile var arkadaşlar.
PlayStation 5'i arıyor aynen.
Yani gözüken ailede para var ama maalesef her şeyi alıp gitmişler. Gözüken o.
Oğlum şampiyon da o, satılır yine.
Yani iyi ürünler almışlar. Bunlar onlar için kötü ürünler. Burası da bu kadar.
Ya kıyafetlerin arasında bir tencerenin ne işi var mesela? Çok garip geliyor.
Bakmadığımız yer kaldı mı? Yok, dolar ödedik.
Oh, ben nefes nefese kaldım ve benim